سبيل الدموع سبيل مريح.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme la sehle illa ma cealtuhu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Emma ba'd. Evet kardeşler, bugün nasip olursa Allah'tan başkasından şefaat talep edileceğini iddia edenlerin Ubade bin Samit'in hadisini ileri sürerek getirdikleri şüpheye cevap vereceğiz inşallah. Bu hadis-i şerif Sahih Müslim'de ve Tirmizi'nin Süneninde geçer. Tabi'in Sunabihi ile sahabeden Ubade bin Samit arasında geçmektedir. Ubade bin Samit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Medine'den Mekke'ye Akabe beyatına nakip olarak gönderilenlerden bir şahıstır. Bu sahabeyi Ömer bin Hattab radıyallahu anh Şam'daki insanlara Kur'an öğretsin ve dini meseleleri onlara aktarması için göndermiştir. Hicri kırk beş yılında Kudüs'te ölüm döşeğindeyken Tabi'in Abdullah Sunabihi onun yanına gelir ve ölümün şiddetini ve sıkıntılı halini görür. O anda berabercene Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gitme meselesini görüşürler. Sunabihi'nin üzerinde ciddi bir şekilde korkunun hakim olduğunu görünce ve ümidin de zayıfladığını hissettiğinde ona güzel bir şekilde tebessüm ederek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini hatırlatıyor. Ve ona diyor ki kendine yazık etme. Niçin ağlıyorsun ki? Allah Azze ve Celle'nin rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Ben sende kuvvetli bir imanın, salih bir amelin olduğunu da görüyorum. Eğer benim şahitlik yapmam noktasında şahitlik yapmam istenirse senin adına, senin adına hayırlı bir şekilde şahitlik yapacağım. Eğer bana şefaat noktasında izin verilecek olursa sana şefaat edeceğim. Benim sana hangi faydam dokunacaksa ben sana faydam dokunması için elimden geleni yaparım. Onun için rahat ol, huzurlu ol, gözün aydın olsun. Bak ben seni daha çok ümitlendirecek bir hadis-i şerif söyleyeyim diyerekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o hadis-i şerifini aktarır. Ne der? Men şeyde en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah harramallahu aleyhil cennet. Kim la ilahe illallah Muhammedur Resulullah şehadetini yerine getirirse Allah-u Teala ona cehennemi haram kılar. Bu hadis-i şerifte salih olan bir mümine ümitsizliğe kapıldığı anda moral verme vardır. Yoksa burada Allah'tan başkasından şefaat talep edilmesinin caiz olduğunu gösteren bir şey yoktur ki. Allah Azze ve Celle izin verirse ben sana şefaat ederim diyor. Yoksa Orada Abdullah Sunabihi sen orada aklına gelirse, Allah izin verirse bana şefaat et diye bir şey yoktur ki. Yani öyle bir talepte bulunmuyor. Orada Abdullah, Abdullah Sunabihi'ye bakıyor ki Ubade bin Samit çok ciddi bir şekilde morali bozulmuş. Onun o halini görünce sen benim halime acıyorsun ama öyle bir hale acımana gerek yok. Çok ciddi ümitsizliğe, yese düşmeye de gerek yok. Allah Azze ve Celle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyene cehennemi haram kılmıştır. Elbette ki bir takım kusurlarımız olur, günahlarımız olur, yanlışlarımız olur. Ama Allah Azze ve Celle bu la ilahe illallah sebebiyle bizi ne yapacaktır? Cennetini alacaktır. Ve ona başka takviye cümleler olsun diye ne diyor? Eğer bana ahirette izin verilecek olursa ben sana bu konuda şefaat edeceğim diyor. Bir. İkinci mesele de şudur. Şimdi Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede çok net olarak şunu belirtiyor. Kul lillahi şefaatu cemi'a. De ki sadece ve sadece şefaat tümüyle her türlüsü mutlak olarak Allah Azze ve Celle'ye aittir. Lehu mulku semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü sadece nasıl Allah Azze ve Celle aitse. Sümme ileyhi turcaun. Sadece siz nasıl Allah Azze ve Celle döndürüleceksiniz, aynı şekilde de şefaat mutlak olarak Allah Teala'nın hakkıdır gibi muhkem ayetler varken müteşabih olan bazı meseleleri cımbızla çekip onu muhkem seviyesine getirmek bu yanlış bir şeydir. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Müteşabihlerin peşine takılanlar kalplerinde eğrilik olanlardır. Fitne arzulayan insanlardır. Biz ayetlerden ve hadislerden müteşabih olan nasları neye hamlederiz? Muhkeme hamlederek anlarız. Yani muhkem olan naslar bizim için asıldır. Müteşabih olan nasları biz ona hamlederek anlarız. Yoksa tam tersi olup da müteşabih olan naslar asıldır. Muhkemi de ona hamlederiz. Dolayısıyla şefaat Allah'tan başkasından da istenir diye bir şey çıkartamayız. Mekke müşriklerinin ve genel olarak müşriklerinin şirki bu değil miydi? Şefaat talebiydi zaten. Allah Azze ve Celle Yunus on sekizde net bir şekilde neyi belirtiyor? وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Onlar Allah'tan başkasına ibadet ederler, dua ederler. مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Kendilerine fayda ve zarar vermeyecek olanlara ibadet ederler. وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللّٰهِ. Ve derler ki işte bunlar bizim Allah katında şefaatçilerimizdir.
Subhanahu ve Teala amma yüşrikûn. Allah Azze ve Celle yapmış oldukları şirkten Allah Teala çok yüce ve çok da münezzehtir buyuruyor Allah Teala. Dolayısıyla bir insan muhkem olan bir nassı ve birçok nassı görmemezlikten gelip de bir tane cımbızla müteşabih bir meseleyi alıp muhkem seviyesine çıkartamaz ve Rabbimizin Kur'an'daki ifadesiyle bunlar fitne isteyen insanlardır. Ali İmran suresi yedinci ayette geçen müteşabihin peşine takılıp takılan insanların fitne istediğinden bahsettiğinde Rabbimiz ibtiga el fitneti, fitne isteyenler buyuruyor. Onu müfessirler ne diye açıklıyor? Talebe şirki. Şirki istedikleri için böyle yaparlar. Ve kalbinde eğrilik olan insanlardır. Fitne isteyenler ve kalbinde eğrilik olan e, kalbinde eğrilik olan insanlardır. Bugün her bir konuda insan isterse müteşabih bir takım meseleler getirebilir ki. Yani mesela Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Sen buradan çıkartabilirsin, alimlerden diyebilirsin. İbn Abbas'ı da diyebilirsin. Müfessirlerden öyleleri var ki işte İbn Abbas dersin ilk tercümanul Kur'an, buradan kasıt küfrün düne küfrün diyor. Küfür altı bir küfürdür. Dolayısıyla bugün Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenleri tekfir edemezsin de diyebilirsin. Bu şekilde hükümler de çıkartabilirsin. Niye? Müteşabih bir takım ifadeleri cımbızla çektiğin zaman bu gibi sonuçlara varabilir insan. Halbuki Allah Azze ve Celle'nin ayeti muhkemdir. Muhkem olan ayet varken müteşabih bir takım delilleri getirip sen muhkemi söndüremezsin. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne buyuruyor? وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Bitti. Müteşabih bir takım meseleler varsa onu ancak onunla anlayabilirsin. Müteşabih muhkemle anlayabilirsin. Yoksa muhkem müteşabihe hamledilemez. Rabbim Azze ve Celle kendi rızasına uygun muvafık bir şekilde kitabını anlayan ve onun Resulünün sünnetini kavrayan müminlerden eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.